İran'da ölen Cumhurbaşkanı'nın oğlu babasının yerine geçmeye hazırlanıyormuş. Kral öldü, yaşasın kral yani. Reis öldü diye bazı ülkeler ne yapacağını bilemezken adam orada herhalde şey yapıyor, <laughs> parti veriyor. Oh Cumhurbaşkanı olacağım, oh Cumhurbaşkanı olacağım. Bu iş böyle yani. Doğuda da böyle, batıda da böyle. Elizabeth öldü diye İngiltere'de Charles karaları bağlayıp kanser olmadı yani. Sonra bu yaşa geldim hala kral olamadım diye olmuştur olduysa hasta. E şimdi koltuğu ele geçiren de vazgeçmiyor. Türkmenistan'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da yüzde seksen doksanlarla e, iktidara geliyor adamlar. E, en son Aliyev yüzde doksan iki buçuk oy aldı. Ne yapmış Aliyev? Sisi yüzde seksen dokuz aldı. E, Putin yüzde seksen yedi buçuk aldı. Sanki uzayı bunlar fethetti. Otomotiv devleri bunlar, uçak devleri bunlar.